Merhaba Aslan Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bunun için yedi kart seçeceğim. Hayaller, hedefler ağırlıklı olacak bu genel açılım. Bunların bazıları sizin hayal aleminizde de gerçekleşebilir. Yani bunlara ulaştığınızı, bunların gerçekleştiğini hayal edersiniz. O şekilde de olabilir. Bunlarla ilgili tavsiye konuları neler? Bunlara bakacağız. Evet, şimdi ermiş kartı. Biraz kendinizi sosyal hayattan çekip kendi alanınızda vakit geçireceğiniz bir zamanınız olabilir. Buna ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz ya da bir zorunluluk da olabilir elbette. Ama bazı kişiler bunun bir küskünlük mü acaba, bir tavır koyma mı gibi e, algılayabilirler. Sizin tavrınız e, ve amacınız bu olmasa bile. E, Onun haricinde tabii ki ağır başlı ve olgun tavırlarınızla da yine e, dikkat çekebilirsiniz. E, Aklınızda bir soru işareti varsa, çözmek istediğiniz ya da e, bulmak istediğiniz bir cevap varsa eğer aklınızda, bunu ancak içinize yönelerek bulabileceğinizi de söylüyor ermiş kartı. Yani belki de başkalarından fikir alabilirsiniz, onlara danışabilirsiniz ama siz kendi kendinize düşünerek aslında o sorunun cevabını bulabileceğinizi söylüyor. Bir de mesela sizin ulaşmak istediğiniz bir hedefiniz olabilir ve o hedefe ulaşabilmek için hiç acele etmediğinizi, ağır adımlarla oraya doğru yaklaşmakta olduğunuzu da fark edebilirsiniz. Bunun bilincinde olduğunuz bir zamanınız da olabilir. Bakalım sebebi neymiş? Evet, aslında bir huzursuzluk. Bu huzursuzluk negatif duyguların yükselmesi, onlarla baş edememe gibi bir durum olabilir. Bu huzursuzluğun sebebi vesveseli olma gibi. Ve bu negatif duyguların yani içeriği de bir korku duymak olabilir. Mesela korkularınız yükselebilir, suçluluk duygusu olabilir ya da bir konuya ya da kişiye saplanıp kalmış gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Yani şüphe duymak, güvensizlik, kendinize olan güveninizin sarsılması gibi. Yani bir negatif duygunun yani sizi huzursuz etmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama şeytan kartı diyor ki bunların hiçbir dayanağı yok. Aslında yanılıyorsunuz. Sadece bu konuda aklınızı mantığınızı kullanarak bir konuyu değerlendirirseniz, Yani, e, bu sadece sizi ilgilendiren bir konuysa yüksek sesle kendinize bunu ifade etmenizin bile ya da değerlendirmenizi bu şekilde yapmanızın bile faydası olabilir. Ama bir kişiyle ilgili ise bu, onunla paylaşabilirsiniz mesela ve bu korkularınızın ya da diğer negatif duygularınızın bir dayanağının olmadığını da kolaylıkla görebilirsiniz. Cesur olmanızı öneriyor yani şeytan kartı. Hani siz aslında her şeyle mücadele edebilirsiniz. Hani bunun farkında olmalısınız. Güçlü olduğunuzun e, farkında olmalısınız. E, gücünüzün farkında olmalısınız diyor şeytan kartı. İşte bu konuların değerlendirilmesi için belki de biraz kendi alanınızda ve hatta içinizde e, bu konuları değerlendirecek olabilirsiniz. Evet, gelelim sonraki gelişmelere. Evet, Tılsım Şövalyesi. Şimdi Tılsım Şövalyesi e, nasıl bir insandır? Üretkendir, pratiktir, sempatiktir, keyfine düşkündür, dayanıklıdır. kırk yaş civarında ya da e, daha küçük erkekleri belirtir. Bu özelliklere sahip. E, ve böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde tabii ki çalışkan bir insandır da ayrıca. Siz de çalışkanlıkla bir zaman geçirebilirsiniz. Yapacağınız bir sürü işiniz vardır mesela. Bunlardan hiç yakınmadan hepsini tek tek halleder ve arkanızda bırakırsınız. Yani böyle arı gibi çalışacağınız bir zamanınız da olabilir. Ayrıca tabii ki Tılsım Şövalyesi. Yine bakın bir amacınız, bir hedefiniz var sizin. Bununla ilgili olarak uygun hamleyi yapmak için bir bekleme pozisyonda olduğunuzu söylüyor. Yani burada ermiş kartında da bahsetmiştik. Acele etmiyorsunuz demiştik burada da. Yani burada da aslında acele etmiyorsunuz. Eyleme geçmek için, harekete geçmek için acele etmiyorsunuz. Ama gayet tetiktesiniz ve uygun zaman ne zamansa o zaman hamlenizi yapmak üzere aslında aktif bir bekleyiş içerisindesiniz. Onu da ifade etmiş oluyor Tılsım Şövalyesi. Evet, şimdi gelelim diğer gelişmeye. Şimdi değnek sekizlisi çıkmış. Değnek sekizlisi bir haber alacağınız, bir bilgilendirme yapılacağını ve bundan sonra da hemen hızlıca harekete geçeceğinizi söylüyor. Ee, dediğim gibi yani bir haber alabilirsiniz ve ne yapılması gerekiyorsa hemen bununla ilgili hazırlıklarınızı yaparsınız. Mesela hazır hale gelirsiniz. O şekilde bir durumda olabilir. Şimdi değnek sekizlisi Ee, yine bu aldığınız haber ya da bilgilendirme ile ilgili olabilir ama başka bir konuyla da ilgili olabilir. Eğer ne yapacağınızı bilemiyorsanız, e, aklınızda bir soru işareti var, nasıl hareket etmeniz gerektiği ile ilgili olarak geçmiş tecrübelerinizi hatırlayın diyor. Ne yaptığınızda işe yaramıştı? Yani onu hatırlayın, onu uygulayın. Bu defa da yine e, işe yaradığını görebilirsiniz diyor yani. Yani geçmiş tecrübeler her zaman işe yaramayabilir fakat bu defa bununla ilgili uygun bir zamandasınız diyor. Evet. Gelelim üçüncü kartımıza. Şimdi bakın burada şunu da söyleyeyim ben güç kartına geçmeden önce. Şimdi değnek sekizlisinin sağ çaprazında bulunan konu aslında bu haberin nereye gittiğini söylüyor bize. Belki de yani burada bahsettiğim konular ortaya çıkacak olabilir. Yani huzursuzlanmanızın sebebi alacağınız bu haber ve hızlıca hareket etmeniz gerekeceği için belki bir telaşlanma durumu da söz konusu olabilir. Şeytan kartında bahsettiğimiz bu negatif duyguların ortaya çıkması bu alacağınız haberle ilgili de olabilir. Evet, şimdi gelelim e, üçüncü kartımıza. Buradaki güç kartı, kendinizi gayet güçlü hissedeceğiniz bir zamanınız olabilir elbette. Bunun sebebi e, kendinizi huzurlu hissetmeniz aslında. E, olması gereken yerde, olması gereken şekilde davrandığınız için, olması gerektiği e, şekilde e, konuştuğunuz için belki de. Yani üzerinize e, düştüğü şekilde sorumluluklarınızı yerine getirmenizden kaynaklı olabilir. Bunlardan dolayı vicdanınız rahat, kafanız rahat, ondan dolayı kendiniz gayet güçlü hissediyorsunuz gibi gözüküyor burada. Şimdi tabii ki burada güç kartının söylediği ve de tavsiye ettiği konu aslında uzlaşmacı olun, barışçıl olun, anlaşma yolunu tercih edin. Çünkü bu şekilde davrandığınızda aslında hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Aksine siz bu durumdan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Yani siz belki de hani bir olumsuz gelişme ya da istemediğiniz bir durum, bir tartışma, bir fikir ayrılığı gibi bir durum söz konusu olduğunda belki de yani sert tepki verme ya da ben işte düşüncemi söyledim, hani karşı taraf düşünsün bundan sonra gibi hani bir tavır olursa hani bunun aslında size kaybettireceğini söylüyor. Aslında uzlaşma taraftarı olursanız, anlaşma taraftarı, barışçı, karşı tarafı anlamaya yönelik belki de olumlu, yapıcı tavırlar içerisinde olursanız bu durumdan çok daha güçlü bir şekilde çıkacağınızı, hiçbir şey kaybetmeyeceğinizi söylüyor. Şimdi gündeminizin hemen üzerinde bulunan kart.
E, buradaki e, tavsiye konularını da buraya dahil ederseniz çok daha iyi olur aslında. Hemen üzerinde çıktığı için. Burada işte kendi alanınızda geçireceğiniz vakitle ilgili olarak, yani burada bahsettiğimiz temeldeki konularla ilgili olarak dediğim gibi buradaki tavsiye konularını da almanız uygun olur. Evet, gelelim dördüncü karta. Şimdi kupa dörtlüsü çıkmış. Şimdi kupa dörtlüsü yani bir konuda aslında biraz küskünlük yaşadığımızı e, söylüyor bize. E, istediğiniz bir şey hayal ettiğiniz gibi olmamıştır. Olmuştur ama hayal ettiğiniz gibi olmamıştır ya da e, hiç olmamıştır. Bundan dolayı bir küskünlük e, yaşıyor olabilirsiniz, e, yaşayacak olabilirsiniz. E, biraz canınız sıkılmış e, e, hissedebilirsiniz. Yani burada biraz üzgün hissedebilirsiniz kendinizi. Ama burada aslında bu neşenizi yerine getirebilecek birçok fırsatla da karşılaşacağınızı söylüyor Kupa dörtlüsü. Bazı kişiler ya da sevdiğiniz, hoşlandığınız bazı konular karşınıza çıkabilir aslında ama hani burada aslında bu ruh halinden çıkmayı sizin istemeniz gerekiyor. Siz istemediğiniz takdirde hiçbir kişi ya da hiçbir fırsat, konu sizin bu tadınızı yerine getirecekmiş gibi gözükmüyor burada. Bunun için aslında dikkatinizi başka şeylere verebilirsiniz. Yani bir konu sizin moralinizi bozmuş olabilir ama sonuç olarak siz bunu atlatabilmek için dikkatinizi işinize verebilirsiniz mesela. Varsa çocuklarınıza verebilirsiniz. Hani bu şekilde aslında biraz kafanızı dağıtmaya çalışmanızda fayda var diyor kupa dörtlüsü. Çünkü hani bu şekilde davranmazsanız bu büyüyebilir. Bu ruh haliniz giderek daha kötüye gidebilir. Ondan dolayı bu konuda çabalamanızın yerinde olacağını söylüyor. Evet, gelelim son kartımıza. Evet, kılıç yedilisi. Şimdi bir konuda yanılmış olduğunuzu görebilirsiniz. Ee, yanlış bilgilendirildiğinizi ya da bir kişiyi yanlış değerlendirdiğinizi fark edebilirsiniz. Bundan dolayı biraz canınız sıkılabilir, moraliniz bozulabilir. Ama bu noktada hemen aslında soğukkanlı, soğukkanlılığınızı koruyup sakinliğinizi kazandıktan sonra aslında hani durumu geçiştirmeye çalışmanızın uygun olmayacağını söylüyor. Sakinleşin, soğukkanlılığınızı koruyun, aklınızı mantığınızı kullanın. Neler yapabileceğinizi, diğer hamleleriniz neler olacak, neler yapabilirsiniz acaba, bu durumu nasıl telafi edebilirsiniz acaba? Bunları düşünmenizin daha uygun olacağını söylüyor. Yani olayı geçiştirmeyin ya da kestirme yollara başvurmayın.
Neler yapabileceğinizle ilgili belki de uzun vadeli bir plan yapmanızın bile faydalı olabileceğini söylüyor. Yani burada dediğim gibi biraz bir kafa karışıklığı durumu söz konusu olabilir. Sakinliğinizi ne kadar çabuk kazanırsanız durumun içinden çıkmak o kadar kolay hale gelebilir yalnız. Evet, gelelim açılımın sonunda bulunan karta. Değnek üçlüsü çıkmış. Değnek üçlüsü daha önce yapmış olduğumuz şeylerin faydasını göreceğimizi, bunları kullanabiliriz mesela, işimize yarayabilir. Yani sahip olduğumuz bazı şeyler olabilir ya da geçmişte yaptığımız bazı girişimlerin meyvesini toplayacak olabiliriz. Onun haricinde tabii ki yine sahip olduğumuz şeylerle ilgili olarak bunları geliştirme ya da bir adım daha öteye götürme gibi bir durum söz konusu olabilir. En azından böyle bir fikriniz olabilir. Hamle yapıp yapmama, bu konuyu geliştirip geliştirmeme noktasında belki de bazen yani dediğim gibi bir düşünme durumu söz konusu olabilir. Ama hamle yapmak için gayet uygun bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Görüşünüz gayet açık. Siz hani daha yukarıdan olaylara bakıyorsunuz ve tüm detaylara hakimsiniz. Belki de tecrübeniz, imkanlarınız gayet bunlar için uygun bir durumdasınız. O yüzden eğer böyle bir düşünceniz varsa hamle yapmak konusunda tereddüt etmeyin. Bunu geliştirin diyor değnek üçlüsü. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.